Merhaba arkadaşlar. Bizim bahçemizde beş tane küçük kedi var. Şimdi biz onlara ne almaya gidiyoruz Ece Ceylin?
Süt.
Süt alalım onlara.
Ama annesi ya.
Besleyelim. Annesi yok. Hadi gidelim.
Ama annesi benim yanında.
Annesi Bim'in yanında.
Bak.
Biz onlara süt alacağız.
Orada. Bakalım bak.
Bakalım, bekle bekle bekle. Bak, beni bekle. Annesi burada mı?
Burada.
Annesi geziyor.
Ama değmiyor.
Annesi geziyor. Bir süt alalım Ece.
Ona mı?
Evet.
O da var.
Tamam mı? Hadi yürü bakalım.
Bak var biraz.
Barbiler var, evet. Yürü. Hadi sütümüzü alalım.
Çantalar.
Ece.
Bak bana pan. Bak.
Sütümüzü alalım. Kedilerin yanına gidelim.
İnşallah. İnşallah. Bak.
Bekle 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 beni bekle. <laughs> Süt nerede?
Buradalar.
Büyük süt alalım mı onlara?
Aha böyle.
Büyük süt alalım bu sefer, gel.
Bu ne?
Gel, o değil. Kakaolu süt içmezler. Biz büyük süt alalım, gel. Bak aldım. Al bak, kocaman aldık, kocaman.
Bunu bunu.
Ko- o küçük kedi. Beş tane var. Beş tane minnacık kedi var orada.
Ama.
Ece büyük süt, büyük alalım. Küçük almayalım babacığım. Küçük de mi alalım? Bir tane küçük alalım. Bir tane de büyük alalım. Tut, bunu da alalım.
Ama.
Almayalım mı bunu? Ben alayım o zaman büyük sütü. Hadi gel yürü.
Hadi. Hayır sana.
Parasını ödeyelim, yürü bakalım. Ece şimdi süt aldı. Minnacık kedilere. Bakalım o şöyle minnacık, bak minnacık. Oy oy oy.
Onlar çocuklar.
Beş tane Ece.
Onlar çocuklar. Top da var.
Evet, top da var orada, topu da almış. Bak beş tane minnacık kedi var orada.
Bak. Suyuyor.
Evet.
Suyuyor.
Açalım mı sütünü? Hadi.
Pipetine.
Pipeti önünde.
Nerede?
Şurada. Bak ben alayım onu. Açıvereyim mi?
Aç. Buraya satınacak.
Evet. Oraya takacağız. Böyle. Dur bekle, ben şuraya koyayım Ece. Pipetini tak bakalım. Tak. Aferin. Şimdi ne yapacağım? Kabının içine boşalt hadi. Hop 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 hop. Yavaş. Şöyle şöyle. Evet. Böyle boşaltacaksın.
Baba sen tutma.
Tam ben tutmuyorum. Heh. Sütü biraz daha var. Biraz daha var. Koy içine. Koy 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 koy. Aferin kızım. Bak. Geliyor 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 bak. Gel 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 gel. Hop. Oldu mu?
Oldu.
Baba ben sürüyorum.
Tamam, çekil oradan şimdi gelsinler.
Baba.
Bak bak geliyorlar.
Baba bir kötü.
Pipeti orada mı kaldı? Ver. Bak geldi bir tane. Geldi. Yanına götürelim mi?
Hı hı.
Bekle. Tut. Bebeğini tut. Biz de bunu alalım böyle. Pisi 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 pisi. Yanına koyalım.
Ben süt sevmiyorum.
Gel bakalım. Alalım bunu da böyle kenara çekelim. Gel pisi pisi pisi. Diğerlerini de alalım mı oradan?
Baba uyuyor.
Tut. Tut bakayım.
Uyuyor.
Niloyan'ı tut Ece. Ben onları getireyim. Süt içsinler, oldu mu? Bekle. Gelin bakalım. Böyle alalım. Gel. Gel.
Baba yerine.
Gel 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 gel.
Baba onu da mı?
Bak o da geldi. Aleykümselam. Yo. Bahçede. Burada. Sahipsiz kediler. Gel gel gel. Gel. Onu da aldım Ece.
Evet.
Bak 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 bak.
Uyandı. Top da. Top da.
Evet.
Top da.
Üç oldu.
Top da.
Bak bir tane de burada var. Top da var orada. Onu da alalım Ece. Onu da oradan çıkartalım. Gel bakalım. Gel. Dur.
Ha, bunlar senin maması yiyor mu? Süt içiyorlar mı?
Evet. İçerler.
Ben keseyim mi?
Dört. Bir tane de bak orada var. Ece.
Onu alayım mı abi? Ben alırım.
Alabilir misin onu?
Hı, alırım.
Al bakalım.
Baba kaçıyor.
Kaçıyor. Bak abi orada aldı.
Biraz daha biraz daha büyük olan olsa.
Gördün mü? Şurada bir tane daha kap olacak.
Aldım lan, hadi lan.
Onu da getir istersen. O kırmızı var ya. Onu da verelim.
Bir tane daha kap var mı abi?
Oh. Var var.
Onu koy da.
Baba çabuk tutalım mı?
Bak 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 bak. Onu da açalım. Ha? Oraya da dökelim.
Lan annesi öldü mü? Yok.
Gel gel. Sen de buraya gel. Gel.
Beş tane.
Ece gördün mü? Beş tane. Abiler de geldi kedileri sevmeye.
Siz mi besliyorsunuz abi?
Biz besliyoruz burada.
Ben anne sütü içiyor diye beslemeye gelmiyordum.
Anneleri de her zaman şu bimin önünde ne duruyor?
Hı?
Evet, o bimin önünde duruyor hep.
Baba ama içmiyor.
Onu aslında biz ilk önce aldık, bes besledik.
İçmiyor değil mi? Gitti. Doymuştur belki.
Hı hı.
Evet.
Ona abiler hamile dedi.
Doymuştur değil mi?
Top.
Bizim orada da bir bir tane doğurdu, ondan sonra bir daha kayboldu.
Topu mu? Topla mı oynuyorlar?
Ama
Ece Ceylin gördün mü babacığım? Beş tane güzel kedicik var.
seveyim mi? Seveyim mi?
Sevmek mi istiyorsun? Mamalarını bir yesinler. Öyle sevelim, oldu mu? Bak bir tanesi girdi oraya, ayaklarını yalıyor. Sütün içine girmiş galiba. Bak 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 bak.
Baba top.
Top da var orada, evet.
Baba top versene.
Ne kadar güzeller değil mi Ece?
Top da versene.
Topu, top orada. Topu sonra alalım babacığım bak. Orada şimdi.
Hı.
Diğer küçük minnacık kedinin yanında.
Hı.
Topu ne yapacaksın babacığım?
Tamam.
Ben alayım tamam.
Baba.
Alıp ne yapacağım? Kedilerle mi oynayacaksın? Onu da çağıralım. Onu da getirelim. O da oraya girdi ama. Onu da çağıralım böyle. Gelsin. Gel. Gel. O da böyle içsin.
Baba ama içmiyor sütünü.
Hangisi?
Baba ama sütünü içmiyor.
İçmiyor evet. Doymuş galiba. Oynamak istiyor bak. Bu da doydu galiba. Bu da doydu. Bak ne kadar güzel, gördün mü?
İçmeyecekler galiba.
Evet.
Baba ta.
Gördün mü babacığım? Ne kadar güzeller. Bak bak bak. Hepsi çok güzel bunların Ece.
Baba seveyim mi?
Sevebilirsin bak.
Baba topu seveyim.
Al.
Baba top derdi yerine.
Top geldi.
Baba
Ver bakalım.
baba minnacık.
Evet minnacık. Hepsi de minnacık. Götürelim mi bunların bir tanesini evimize?
Hı hı.
Hı? Hangisini götürelim?
Buna.
O mu çok güzel bakalım. Bunu götürelim mi bize?
Hı hı.
Sahiplenelim, besleyelim, büyütelim mi? Sonra?
Baba o nereye gidiyor?
Evet bak bir tanesi de orada.
Seni seveyim.
Sarıyı sev.
Baba kaçmıyor bu.
Evet.
Baba soruyor yani.
O da çok güzel, gördün mü?
Soruyor.
Kuyruğu bak şurada.
Ha.
Bak kuyruğu burada. Gördün mü kuyruğunu?
Bakayım.
Oturmuş kuyruğunun üstüne. <laughs>
Baba ama o da gidiyor.
O da gidiyor. Doymuşlar babacığım.
Hı.
Doymuşlar hepsi.
Ha, onu seveyim.
Gelsin. Bak bak kaçtılar hop.
Baba ama çek çek.
<laughs> E, sevdirmiyorlar babacığım. Ne yapalım? Sevdirmiyorlar. Bak.
Gidelim mi yanına?
Oraya gidemeyiz. Oralar çok ot var bak orada. Otlar var, dikenler var.
Ay baba, baba. Baba dersinler.
Gelsinler mi babacığım? Gelmiyorlar ki.
Aa.
Evet. Ece. Şimdilik istersen bir bay bay yapalım.
Aa.
Aa bak geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
O zaman bak Ece. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.
Baba demeyelim.
Görüşürüz. Ece, Niloya da gelmiş bizimle. O da ki Ece, o da kedileri besliyor.
Hepsi
Sevsin mi? Gelince sevsinler. Nereye koyayım ben? Ece? Nereye koyayım kedileri?
buraya.
Bak bak bir tane burada, bak gel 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 gel. Ha, sevdirmiyorlar babacığım. Kaçıyorlar, görüyor musun? Kaçıyorlar. Ne yapalım? O zaman şöyle yapalım. Bir bay bay yapalım Niloya ile. Sonra kedileri alalım, sevelim, oldu mu?
Orada.
Tamam. Hadi bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bunlar mı?
Evet Ece, arkadaşlara bir bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.